İstanbul'da 817 ton çöp toplanmış İBB tarafından.
Çok fazla, çok fazla. Çok fazla bu.
Emeğe yazık, bize yazık. Herkese yazık diyorum.
Sahil ve yol kenarlarındaki yeşil noktalar, mesire alanları ve kent ormanları. Kısacası tüm yeşil alanlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yoğun bir çalışmayla temizleniyor. Üstelik bu çalışma sadece gündüz değil, geceleri de sürüyor.
Bu bir haftalık tatilde Anadolu yakasında 315 tondan fazla, Avrupa yakasında 500 tondan fazla çöp atığını bertaraf etmiş bulunmaktayız.
Özellikle yollara da saçılıyor çimenlerin üstünde. O kadar çok fazla çöp kutusu var ki ama insanlar atmadıktan sonra hiçbir işe yaramıyor maalesef.
Çalışılıyor. Görüyorum her gün çöpler tekrar 2-3 araba temizleyip gidip geliyor.
Çöp poşeti, sigara izmariti ve cam şişe atıkları bulunmakta. Biz bunları çöp konteynerlarından alıp çöp kamyonlarına yükleyip atık döküm merkezlerimize yolluyoruz. Yapmamız gereken şey aslında tamamen insani bir durum. Çöpümüzü çöp konteynerine atacağız. Bizim ekip arkadaşlarımız da onları çöp konteynerinden alıp çöp kamyonuna yükleyecek ve döküm yerine gidecek. Aslında işimiz bu kadar basit. Ama biz bu esasda zaten 24 saat çalışıyoruz. Ertesi gün yollarda yürüyen vatandaşlarımıza da sahil kesimde spor yapan vatandaşlarımıza alanı temiz bırakmak istiyoruz.
Burası yine bizim sahilimiz yani. Bütün İstanbul'un sahili. Buraya yine biz oturacağız. Yani başka birisi gelip oturmayacak. O yüzden kendi çöpümüzü çöpe atsak. Hani her 5 metrede bir çöp kutusu var zaten. Hani çok böyle uzakta da değil.
16 milyon için çalışıyoruz.